Nilay'ın yerine geçmeyi, alanına geri dönmesini seçmesiyle sistemimiz her zaman olduğu gibi yeni bir yarışmacı belirleyecek arkadaşlar. Aranızdan sistemimiz yeni bir yarışmacıyı rastgele seçecek. Evet. Sistemimiz yeni yarışmacımız için çalışsın lütfen. Özgür. Ve herkesin bulaşmak istemediği Roman rakamları kategorisi nihayet, nihayet karşımıza çıktı. Evet, sistem seni seçti.
Evet, sistem e, beni seçti ama ne yazık ki kendi kategorimde yarışamayacağım.
Evet.
Onun için üzgünüm.
Komşularını görelim mi?
Görelim.
Hadi bakalım. Enteresan bir tablo çıktı ortaya.
Evet. E,
Çiçekler, kişisel bakım, tarihi olaylar ve klavye.
e, şöyle, ben elektronik mühendisiyim. E, daha önce
Aha!
bilgisayar üzerine de lisede eğitim almıştım. Meslek lisesinde bilgisayar bölümü mezunuyum.
Hmm.
E, klavye iyi olabilir. Rakibim de iyi, onu da biliyorum. Güzel bir kapışma olacağını düşünüyorum. Çiçeklerle klavye arasında kaldım aslında.
Ben bir yorum yapabilir miyim?
<laughs> Tabii ki
<laughs> Ben artık
Tabii ki.
yapabilirsin.
konuşabilir miyim?
Tabii ki lütfen.
Ee, öncelikle Özgür abi, beni seçersen asla darılmam. Yani seninle yarışmak bana şeref verir. Çok teşekkür ederim seçtiğin için şimdiden.
Teşekkür ederim.
Seçtiğini biliyorum çünkü.
Klavye konusunda kendimi daha yetkin hissediyorum. O benim hissem.
Ve diyorsun ki
Rakibim klavye olsun.
klavye. Peki Ülküm ve Özgür, alkışlarla sizi buraya alıyorum. Buyurun.
Yarışmacı bir ruhum var. Kaybedeceğim yarışmaya asla girmem. Yarışmada ayakta durmak zor. O yüzden herkesi erkenden göndermek istiyorum.
Ben aslında stratejik olarak klavyeleri seçtim. Kendime çok güvendiğim için. Fakat bir şeyi gözden kaçırmışım. Özgür abi, onun uzmanlık alanıymış. Bakalım başıma neler gelecek.
Nasıl? Heyecanlı mı?
İyiyim, heyecanlıyım ama çok az.
Burası heyecan getiriyor mu?
Yani birazdan götürür herhalde getirdiği gibi bu heyecanı diye düşünüyorum.
Peki önce seni tanıyalım.
Ee, ismim Özgür Özdemir. bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. Aslen Giresunluyum. Ee, İTÜ Elektronik e, Mühendisliği mezunuyum. Ee, daha sonradan e, işletme üzerine master yaptım.
Güzel bir kariyermiş.
Ee, fena değil. Ee, Türkiye'nin en büyük e, holdinginde e, yönetici olarak çalıştıktan sonra emekli oldum. Ee, şimdi oğlumun şirketinde oğluma yardımcı olarak bir lojistik firmasında çalışıyorum.
Artık kendi işimizi yönetiyoruz diyorsun.
Ee, evet.
Güzel. Peki. Ülküm hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Tanıyalım mı seni?
Tabii. Ben Ülküm, yirmi yedi yaşındayım. Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Yurt dışında da okudum management bölümünde. Şu an e, aktif olarak bir pilotluk sınavının ilk aşamasını geçtim.
Neyi geçtin?
Pilotluk sınavını.
Pilot. Öyle mi? Güzel. Sivil havacılık yani.
Uçakları, hayır pilotluk.
Pilot.
Yardımcı pilot.
Yardımcı pilotluk işte, tamam, ben de onu söylüyorum.
Hı hı.
Evet.
Ha, sivil havacılık mı dediniz?
Evet. Evet.
Ee, ilk sınavını geçtim. İkincisini de geçersem inşallah pilot olurum. Uçakları ve uçmayı çok seviyorum.
Süpermiş.
Ee, uçak kazaları hakkında her şeyi biliyorum.
Hangi ülkede okudun?
<laughs> Portekiz'de.
Portekiz'de okudun.
Hı hı.
Güzel. Peki arkadaşlar, kategorimiz klavye. Ekranda gördüğünüz Türkiye'de en çok kullanılan standart bilgisayar klavyesi olan Q klavye üzerinde. Renkli olarak işaretlenmiş tuşun hangi tuş olduğunu söylemenizi istiyoruz.
Ee,
Ve harfleri kodlayacaksınız.
harfleri
Z ise Z ise Zonguldak lütfen gibi.
Adana A.
e, İngilizce olarak okunan tuşlar var. Bunlarla ilgili nasıl bir şey yapalım?
Türkçe klavyeyle yapacağız bence.
Mesela Kontrol, Alt, Space, yani boşluk adı.
Örneğin evet, onları onları istediğin gibi söyleyebilirsiniz ama İngilizce olan harfler zaten belli başlı.
Teşekkürler.
W, onları söyleyebiliyorsunuz.
Tamam.
Hı.
Peki, hazır mısınız?
Hı hı.
O zaman klavye için kapışma başlasın.
Shift, Enter,
E, E S C.
Kontrol, C T R L, Caps Lock,
Alt. Alt G R L. A L T. Shift. Caps. Pas. E, Alt. Shift, Get, C T. Hı.
Alt.
Delete. Enter. F bir, F on, Space. Ne o ya? Alt. C T R L, F bir, F on. Ne o? Ya of, ne o? Ya asla aklıma gelmedi.
Backspace.
Aa! Ya en kolayı ya. En kolayı ya. Bir şey söyleyeyim mi? Seçemedim. Çok üzüldüm ya.
Backspace.
Ee, en kolayıydı ve oraya hiç bakmadım. Biraz da zorlandım seçeceğim <laughs> noktayı.
Gözünü kapattığında bütün klavyeyi ezbere biliyor olduğunu düşündüm.
Ama öyleydi zaten. Hala öyle. Zaten space çok kolay bir tuş. Sürekli kullandığımız bir tuş. Ee, Enter kadar kullandığımız bir tuş.
Biraz heyecanlandım.
Ben biraz değil çok heyecanlıydım. Karşımda Özgür Bey olduğu için. Ama alanımı sana devrettiğim için çok mutluyum Özgür abi. Ve gerçekten şunu söylemek <laughs> istiyorum. Ee, buradaki insanlar çok iyi kalpli ve bana çok fazla şey kattı. Program bana stres kontrol noktasında inanılmaz şey kattı ve şu nokta sürekli böyle kalbin en çok hızlı attığı noktalardan birisiydi. Bu bölümü seçmek de benim için bir riskti aslında. Ee, kazandığın için teşekkür ederim. Sizinle olduğum için de çok mutluyum.
<laughs> Bir de böyle şirin şirin giderken.
Ben teşekkür ederim. Üç haftadır e, komşuluk yapıyorduk. Bu dördüncü hafta.
<laughs> Stratejimizi Murat bozdu.
Yani olsun. Yani ben e, seninle komşuluk ettiğime çok e, mutluyum. Seninle arkadaş olduğumuz için. Buradaki birçok arkadaşımız oldu ama seninle e, kapı komşusu olduk.
Peki çok teşekkür ederiz. Ama önce şu alanını tekrar görelim bakalım.
Ben teşekkür ederim.
Armağan ettiğin şekilde. Evet. Ülküm teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Renk kattın. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Bari sen kazan.
Çok teşekkür ederim. Gel, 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 gel.
Kazanmazsan seninle konuşma.
Gel. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Korktuğum başıma geldi. Bunu tahmin ediyordum. Özgür abi beni elediği için üzüldüm biraz. Ama benim yarışmadaki favorim Özgür abi. Kazanmasını isterim. Alan yarışmacılarına başarılar diliyorum. <laughs> Ve çok üzgünüm. Keşke böyle eğlenmeseydim.